otuz yedi, otuz beş ve otuz üçün gördüğü kenarlar aynı kenarlar. Şimdi tepe açısı büyük olan ikizkenar üçgenin taban açısı daha küçüktür. Yani bunun taban açısı en küçük, bunun taban açısı ortanca, bunun taban açısı da en büyüktür. Şöyle diyelim, küçük, ortanca, en büyük. Buna göre ikizkenar uzunlukları A B C arasındaki ilişki nedir deniliyor. Peki küçük açının karşısında küçük kenar bulunur. A küçüktür B'den, o da küçüktür C'den şeklinde yazabiliriz. Ya da tam tersi olarak C büyük, B büyük, A şeklinde de aynısını gösterebiliriz. Bu da D şıkkında. Toplam uzunluk dokuz santim. dört, dört, bir olacak şekilde bir üçgen oluşturabiliriz. Yine iki, üç ve dört kenarlarına sahip olacak bir üçgen oluşturulabilir. Ve hepsi birbirine eşit olan üç, üç, üç şeklinde bir üçgen oluşturulabilir. Diğer uzunluklarla yazacağımız kenarlar bir üçgen oluşturmayacaktır. Üçgen eşitsizliğini sağlamayacaktır. Doğru cevabımız C şıkkında. Bu üçgeni kesip bu hale mi getirdik? Hemen ne yapalım? Tekrar düzeltelim bunu. Bakalım çevrede nasıl bir değişme olmuş. Şimdi buraya A, buraya B, buraya C dedik. Dikkat ettiğimiz zaman A artı B'nin C'den büyük olduğunu söylememiz lazım değil mi? Üçgen eşitsizliğinden. Şimdi ne olmuş? A artı B gitmiş, C gelmiş. Yani bakın büyük olan gitmiş, küçük bir şey gelmiş. E demek ki çevrenin toplamında ne olacaktır? Bir azalma olacaktır. Büyük gidip küçük ekleniyorsa toplamda bir azalma var demek. Burada bir azalmamız var. Yine aynı şekilde bunu da böyle değerlendirelim. Buraya A, buraya B, buraya da C demiş olalım. Yine A artı B'nin C'den büyük olduğunu biz biliyoruz. Ne diyeceğiz burada? Diyeceğiz ki yine A artı B büyük, C küçük. Bakın A artı B gelmiş, C gitmiş. Yani büyük gelmiş, küçük gitmiş. E büyük geldiyse ne olacaktır? Toplamı büyüyecektir. Evet, çevrenin toplamı büyüyecektir. Bakalım üçüncü bizim üçgenimize. Burada A, burada B, burada C var diyelim. A artı B C'den yine büyük olacak. Şimdi ne oldu? A artı B yoktu önceki şeklimizde. E, büyük olan ne oldu? Geldi. Küçük olan gitti. Küçük olan ne? C. C gitti. A artı B geldi. E demek ki büyük olan gelip küçük olan gittiyse çevremiz artmış olacaktır. Böylelikle şimdi öncüllerimizi bir değerlendirmiş olalım. Birinci durumda elde edilen ikinci şeklin çevresi azalmıştır. Evet, azalmıştır.
İkinci durumda elde edilen ikinci şeklin çevresi artmıştır. Bu da doğru. Üçüncü durumda değişmemiştir diyor. Hayır, artmıştır. Onun için bu yanlış olacak. bir ve iki ile doğru cevabımız E şıkkında. Bu açı beta, bu açı da beta olsun. iki beta artı alfanın yüz seksen derece olduğunu söyleyelim. Daha sonra alfayı burada yalnız bıraktık. yüz seksen eksi iki beta oldu. Getirdik. Alfa yerine yüz seksen eksi iki beta yazdık bu eşitsizlikte. kırk beş küçük yüz seksen eksi iki beta küçük ne olacak? seksen olacak. Peki. Şimdi her taraftan yüz seksen bir çıkartalım. Ee, eksi yüz otuz beş eksi iki beta eksi yüz. Her tarafı ikiye, daha doğrusu eksi ikiye bölelim. Beta da buradan e, yüz altmış beş bölü iki altmış yedi buçuk, yüz bölü iki elli olarak işaret e, eksi olduğu zaman, daha doğrusu eşitsizliğimizi eksiyle çarpıp ya da böldüğümüz zaman eşitsizlik yön değiştirir ya da burada uçlar yer değiştirir. Aynı şey demek. Onun için uçları yer değiştirdim eşitsizliği yön değiştirmek yerine. Peki. Beta'nın alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerine bakalım. En küçük elli bir alabilir. En büyük de altmış yedi alabilir. Bunları topladığım zaman da yüz on sekiz geldiğini görmüş olurum. Doğru cevabımızın C şıkkında. Bir A B C üçgeni çizelim. Bu A B C üçgenimizde B A C açısının ölçüsü x derece, A B C'nin ölçüsü y derece ve diğerinin ölçüsü de z dereceymiş. Hemen x'i bu tarafa, eksi y ve eksi z'yi de bu tarafa atalım. altı x küçüktür y artı z olacak. Şimdi değerli gençler hemen x artı y artı z'nin biz yüz seksen olduğunu buraya bir not edelim değil mi? Üçgen iç açıları toplamı yüz seksen. Pekala. Y artı z altı x'ten daha büyük ya da altı x y artı z'den daha küçük. Ben şimdi y artı z yerine daha küçük bir şey olan altı x yazmış olursam sol taraf ne oldu? Sol taraf küçülmüş oldu. Artık eşitlik yok. X artı altı x yani yedi x'imiz artık küçüktür yüz seksen yazmamız gerekmekte. Küçüktür yüz seksen yazmamız gerekmekte. X'imiz de buradan yüz seksen bölü yediden küçük bir değer gelmiş olacak. yüz seksen bölü yedi de yaklaşık olarak işte yirmi beş virgül yedi diye devam ediyor. E, X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri de yirmi beş virgül yediden küçük en büyük tam sayı yirmi beş olduğu için doğru cevabımız D şıkkında.
A ile C'yi birleştirdik. Bir ikizkenar üçgen ortaya çıktı. A C ile A D birbirine eşit geldi. Neden? Dik aynı zamanda tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Bu ikizkenar üçgenin özelliği. Şimdi buraya x birim, buraya da A birimler diyelim. Bu üçgende x'in diğer kenarların toplamı olan yani beş artı birden yani altıdan küçük olduğunu, diğer kenarların farkı olan beş eksi birden yani dörtten büyük olduğunu söyleyebileceğiz. Şu üçgene bakalım tekrar, gelelim şimdi burada. A C E üçgenimizde doksan derecenin karşısındaki kenar en büyük olacaktır. Ee, A da X'ten kesinlikle küçük olacak. A'nın da burada X'ten küçük olduğunu ve iki A'nın iki X'ten küçük olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü sorumuz bizden iki A'yı istiyor. Bunun en büyük alabileceği tam sayı değerinden bahsediyor. Her tarafı iki ile çarparsak burada iki x on iki ile on sekiz arasında. Mesela iki x'i şöyle bir şey almış olsak, on bir virgül dokuz almış olsak, iki x on bir virgül dokuz ise peki iki a ne olacaktır o zaman? iki a'nın en büyük tam sayı değeri de on bir gelecektir. Böylelikle iki a'nın yani C D'nin en büyük tam sayı değerinin on bir olduğunu bulduk. Doğru cevap B şıkkında. İki kenarının uzunluğu on santim ve yirmi iki santim olan bir ikizkenar üçgenden bahsediyoruz. Şöyle olabilir ancak. İkiz kenarlarımız yirmi iki, yirmi iki. Diğer kenarımızda on santim olabilir. Peki neden şöyle olamaz? Mesela on, on, yirmi ikide olamaz mıydı? Olamazdı. Çünkü bunların toplamı yirmi yapacak. yirmi ikiden küçük gelemez. Bunların toplamı ne yapacak? yirmi ikiden daha büyük gelmesi lazım. Demek ki böyle bir üçgen çizilemez. Hemen ne yapıyoruz? yirmi iki, yirmi iki, on üçgenidir asıl bizim uğraştığımız üçgen diyoruz. Hemen bakalım çevremiz yirmi iki, yirmi iki, kırk dört, on daha elli dört santimdir. Çevresi kırk iki santim değil. Tepe açısının ölçüsü taban açısının birisinin ölçüsünden daha küçüktür. Şimdi şöyle dedim. Burası alfa, burada beta, burada beta olsun. Büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. Beta yirmi ikiyi görüyor. Burada alfa da onu görüyor. Demek ki beta alfadan daha büyüktür. Ne demeye çalışıyorduk? Tepe açısının ölçüsü yani alfa taban açısının ölçülerinden küçük olmalıdır. Evet, beta'dan küçük olmalıdır. Bu da doğru. Doğru cevap iki ve üç ile D şıkkında.